Manşete hoş geldiniz. Görüntülerde Erdoğan-Sisi konvoyu. Erdoğan Sisi'yi ülkesine uğurlarken iki cumhurbaşkanının ya da iki darbeci liderin konvoyu. Şaşırmayın öyle, Erdoğan da darbeci bir liderdir. 15 Temmuz Erdoğan darbesidir. Bunu zamanla daha iyi anlayacaksınız. Şimdi yavaş yavaş işaretlerini görüyorsunuz ama bir 10 sene sonra bu konuda hemen herkes zannediyorum hemfikir olacak. Aynı konuda hemfikir olacak. İki darbeci lider. Darbeci liderlerin kutsalı yoktur. Darbeci liderler günlük politika belirlerler. Darbeci liderlerin arşivi yoktur. Ki zaten kendinden önceki dönemi kendi dahil inkar ederek gelmişlerdir. Evet. Ve hep inkar ederek de devam ederler ve yamacıları vardır. Yalancı yamacı hikayesini bilir misiniz? Aynen onun gibi. Ve yamacılar her defasında da bu yalancıların politikalarını bir şekilde güncellerler, doğrularlar, anlatırlar. Birer propaganda unsurlarıdırlar. Demirtaş sustu, Türkiye sustu. Alttaki yazıyı da okumuşsunuzdur herhalde. Niye böyle oldu? Yani cezaevindeki bir liderin uyandırdığı etki, aldığı tepki ve kitleleri heyecanlandırması, bundan bahsediyorum. Fakat dışarıdaki liderler cezaevinde olmadıkları halde cezaevindekiler kadar özgür değiller. Haliyle özgürlük de bu yönüyle biraz izafi. Erdoğan Sisi konvoyu Ankara. Dünkü yayından sonra bir takım tepkiler geldi, yorumlar geldi. Altında okudum. Okumamı da yani bir arkadaşımın uyarmasıyla okudum. Ya bayağı bir tepki var senin yayına falan dediler. Bu son Teğmen Kılıç çatma meselesi ve işte onların yemini ve ardından işte yaşanan olaylar, atılan sloganlar falan. O polemiğe girmeyeceğim. Görüşlerimi ifade ediyorum. Ayrıca bu yayınlarda takip eden insanları mutlu etmek için veya takip eden insanların görüşlerini desteklemek için bir yayın yapıyor değilim ve gelen tepkilere göre de eğilip bükülüyor değilim. Öyle alanlar Türkiye'de görüyorsunuz zaten nasıl eğilip büküldüklerini. En azından ondan farklı bir yayın veya söylem işitmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Beğenenler beğendiği lafları alkışlayabilir elbette. Beğenmediklerinizi de bana iade edin. Var olan düzene karşı ne yapıyorsunuz? Konu budur Türkiye'de. Ve en önemli şey insanın onurunu korumasıdır. Çocuklarınıza bırakacağınız bir numaralı şey budur. Onur. Hani Erdoğan demiş ya 10 yıl önce onurumuz var bizim. Sisiyle görüşür müyüz? Olur mu böyle bir şey? Tokalaşmam bile.
Adamın ne kadar onursuz olduğu ortaya çıktı. Onursuzluğunun tescilidir binlerce yalanı, binlerce tükürdüğünü yalaması. Türkiye'nin en başındaki insan böyle, böyle diye yani aşağıdaki insanlar da benzer bir onursuzlukla yürümek durumunda değil. Onur çok önemli. Çocuklarınıza bırakacağınız en önemli şey. Ve çocuklarınız, çocuk eğitiminde onları yetiştirirken bir numaralı önceliğiniz bu olmalıdır. Ve tevazu ve elbette bilgi aşkı, öğrenme aşkı, bunları da çocuklarınıza geçirmelisiniz. Ben bunları söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Ne geçmişi kötülüyorum, ne geçmişi yerden yere vuruyorum. Geriye doğru tarihi olayları kendi tarihi perspektifi içerisinde anlatıyorum. Ve dün söylediğim de o. Belli bir tarihi perspektif içerisindeki kişi ve olayları siz 50 sene sonrasına, 60 sene sonrasına getiremezsiniz. Bununla yeni bir hikaye kuramazsınız. Bununla yeni bir başlangıç yapamazsınız. O geçti. Şimdi siz kendi duruşunuzla, kendi tavrınızla ve tarzınızla bir başlangıç yapabilirsiniz. Kastettiğim bu. Var olan düzene karşı ne yapıyorsunuz? 50 yıl önceki ezberle, 100 yıl önceki ezberle, 1000 yıl önceki ezberle, 5000 yıl önceki ezberle olacak bir şey değil bu. Yeni bir şey ortaya koymanız lazım. Yeni bir yöntem. Ayrıca kendinizi yetiştirmek, geliştirmek, değerli bir insan olmak için ne yapıyorsunuz? Bu önemli. Ve buna yatırım yapmalısınız. Yani üstünlük burada. Kendine yapılan yatırımda. Hemen her alanda ve çevrenizin hayatını, koşullarını neyse güzelleştirmek için, iyileştirmek için ne yapıyorsunuz? Olay burada yani. Ve devamla, hani Metin Külünk demiş ya, zirvede bırak Erdoğan'a, bari güzel hatırlan. Güzel anılarla yad et. Erdoğan şu anda da bıraksa da sonra da bıraksa, bugün ölse de yarın da ölse güzel bir isim bırakmayacak <laughs> ortada. Yani zirvede falan da değil. Yani Cumhurbaşkanlığı bir zirveyse elbette öyle. Ama bıraksa da ölse de bugün de yarın da durum değişmeyecek. Fakat siz, işte kendinize sormanız gereken şey bu. Siz sonraki kuşaklara ne bırakıyorsunuz? Bir ağaç diken insan o ağacın yetiştiğini göremeyeceğini, hele yaşı da biraz ilerlemişse ve onun altında gölgelenemeyeceğini bilir. Fakat o ağacı dikerken kendinden sonrakilere bir şey bırakıyor. Bu önemlidir. Bu en az onur kadar önemlidir. Bu öncelikler önemli. Benim önceliklerim de bu. Elbette. Yayınların devamı ve yayınların aksamadan sürmesi için desteğiniz önemli.
Bakın, Türkiye'de iş tutan çete, mafya, alttaki muhalifi yandaşı herkesle beraber sosyal ağlara karşı bir savaş açmış durumda. Ve sosyal ağlarda bunu eleştirenler de esasen kendi sesleri dışındaki seslerin kesilmesini istiyorlar. Özellikle yurt dışından yayın yapan bizim gibi hesapların sesleri kesildiğinde en çok o içerideki muhalif görünümlü hesaplar mutlu oluyor. Aklınız alıyor mu sizin? Birkaç ay önceki bir yayın 200 bin 300 bin izlenirken şimdi 8-10 binde kalması? Böyle bir istikrarsızlık olabilir mi? Olamaz elbette. Fakat oynuyorlar. Sosyal ağların başındaki insanları tehdit ediyorlar. Şu hesapları engellemezseniz bak kökünüzü kurutacağız diyorlar. RTÜK üzerinden, başka hesaplar üzerinden. Onun için bu yayınların hani eski tabirle devam ve temadisi için sizin de bu yayınlara destek vermeniz, paylaşmanız, beğen tuşuna basmanız, kendi gruplarınızda paylaşmanız, alta yorum bırakmanız son derece önemli. Okuyorum, okudum dünkü yorumları ve onun üzerine zaten bu birkaç dakikalık konuşmayı yaptım. Dönelim gündeme. Erdoğan Sisi konvoyu Ankara. Bu bir sonuçtur. Bu bir sonuçtur. İki darbecinin konvoyu. Ve Türkiye şu anda 15 Temmuz darbesinin ardından, sivil darbesinin ardından inim inim inlemektedir. Ana konu bu. Ve bunu nasıl çözeceğiniz? Hürriyet'te böyle bir başlığı görünce Filistin için ortak duruş, 17 ortak anlaşma imzalandı. Hep de böyle devletlerle anlaşma imzalarlar ve o anlaşmanın nereye gittiğini de kimse takip etmez. Neyse, fakat Erdoğan'ın Orta Doğu'yla barış çubuğu tüttürmesi lazım. Bunu Suudi Arabistan'la yaptı. Suriye ile yapmaya çalışıyor ki sonuç alacak. Mısır'la yaptı. Diğer ülkelerle de. Ticari olarak böyle. Önceki yani içeride son derecede zayıfladığı için en azından dışarıda ittifakları güçlendirmeye çalışıyor. İran'la da şirin ilişkiler içerisinde. Rusya'ya şirinlik yapıyor, Amerika'ya şirinlik yapıyor, Batı'ya şirinlik yapıyor. Filistin için ortak duruş başlığını görünce, yani Filistin meselesinde biz bir araya geldik. Filistin meselesi bizim kırgınlıklarımızı da unutturdu demeye getiriyorlar. Oturmuşlar, düşünmüşler. Yahu biz Sisi ile görüşeceğiz ama bunu nasıl pazarlayalım? Nasıl anlatalım? Filistin için ortak duruş başlığı çıkmış. Ben bunu ilk gördüğümde Hürriyet Masası'nın fikri zannettim. Fakat böyle olmadı. Diğer gazetelerin kapaklarına bakınca ortaya çıktı. Bu <laughs> Propaganda Bakanlığı tarafından üretilmiş. Filistin için ortak duruş. Ve herkese servis edilmiş. Aman bu başlıkla çıkalım. Sisi ile bir araya gelmek, tokalaşma, uçağın merdivenlerinde karşılayıp uçağın merdivenlerinde uğurlama falan çok izah edilebilecek bir konu değil. Filistin üzerinden yürüyelim. Bunu ancak bu şekilde izah edebiliriz demişler. Evet.
Fakat daha mühim bir konu var. Buna da Orhan Kemal Cengiz dikkat çekmiş. Sisi ile muhalefet görüşseydi ortalık ayağa kalkmıştı. İktidarın bu rahatlığı kurduğu hegemonyaya güveninin tam olmasında kaynaklanıyor. Yani iktidarın rahatlığı kurduğu hegemonyaya güveninin tam olmasında. Hep ifade ettiğim bir şey. Öyle bir hegemonya kurdu ki iktidar ne yaparsa yapsın alkışlıyor. Hafızası yok. Hafızası olsa bile her defasında tevil ediyor, yorumluyor, izahat getiriyor. Lider ne yaparsa doğrudur. Devlet yani yönetmek böyle bir şeydir. Dün elbette üst perdeden küfredeceksin, bugün de tokalaşacaksın. Ülkenin menfaati, bizim menfaatimiz, mahallemizin menfaati bunu gerektiriyor. Böyle bir hegemonya kurdu Türkiye liderliği ve rahatlığı bundan. Ne yaparsa yapsın aşağısı yer diye bakıyor. Mesela Filistin için ortak duruş manşeti de oradan geliyor. Filistin için ortak duruş manşeti. Bunu Filistin'e yaslayalım, Sisi ile görüşmeyi, oradan yürürüz, tabanda yer. Fakat devamla söylediği daha önemli Orhan Kemal Cengiz'in. Muhalefet gerçekten iktidar olmak istiyorsa benzeri bir özgüveni geliştirebilmeli ve kiminle gerekli görüyorsa onunla hiçbir kaygı duymadan görüşebilmeli. Adam yukarıda dediğim gibi hiçbir kutsalı yok. Dünkü şeytan bugünkü melek oluyor. Bugünkü melek yarın şeytan olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Durum böyle. Fakat arkadan gelen tırmalama kedi tırmalaması. Kapıyı tırmalıyor. Kapattım yayında içeri girmeye çalışıyor. Engel olunca da bu şekilde tepki gösteriyor. Unutmayın, kedi severler bilirler. Ev kedinin alanıdır. Siz misafirsiniz. Kapa parantez. Şimdi muhalefet gerçekten iktidar olmak istiyorsa benzeri bir özgüveni geliştirebilmeli ve kiminle gerekli görüyorsa onunla hiçbir kaygı duymadan görüşebilmeli diyor. Şimdi adam öyle. Dünkü melek bugünkü şeytan, bugün şeytan, dünkü şeytan bugünkü melek oluyor. Muhalefet de böyle yapsın demiyor ama muhalefet attığı her adımda ya ne derler? Acaba tepki görür müyüz? Yani şimdi Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etsek bizi onunla yan yana koyarlar. Demediklerini bırakmazlar. Onun için erteleyelim bu ziyareti. Yani gezi tutsaklarının da çok yanında olamadık, ortalığı inletemedik. Biraz şey yapsak falan. Acaba tekrar yeni bir kutuplaşmaya... Ya yok, karşındaki adamın hiçbir kutsalı yok. Bildiği doğrultuda ilerliyor. Ya sen de bildiğin doğrultuda ilerlesene. Mesela Özgür Özel demiş ki işte beni çekmişler bilmem ne filan. Rakı içtim bir duble diyor. E güzel. Yani Özgür Özel'i görüntüleyenler restoranda veya masada böyle bir şeyi belirtmediği halde beni görüntülemişler filan falan ama yani söyleyeyim bu konuda da yani hiçbir şeyim yok. Bir duble rakı içtim diyor. Var mı ötesi? Ya işte benzer bir yani bir duble rakı içtim özgüvenini diğer alanlarda da göster. Yaptım gittim budur falan de.
Yani meseleyi sadece içtiğin rakıyla sınırlama. Güzel bir şey yaptın orada. Ve püskürttün. Aynı şeyi Ekrem İmamoğlu yapamamıştı yıllar önce. Onu işte bir plaj kenarında veya havuz kenarında özür dilerim Muharrem İnce bira içerken görüntülemişlerdi falan. O toplayamamıştı yani. Sen en azından o görüntülenmediği halde koydun yani. Bu rakı olayında olduğu gibi. Yani neye inanıyorsan, ne biliyorsan yapmaya devam et. Hayatını değiştirme, görüşlerini değiştirme, düşüncelerini değiştirme. Ne düşünürler, ne derler, bize nasıl yüklenirler? Maksat anlaşılmıştır herhalde. Baksana yani adamlar <laughs> ayaktaysanız oturun derken onu kastediyorum. Saçmalamakta sınır yok. Yani şimdi Ahmet Hakan Erdoğan'ın Sisi ile buluşmasını tevil ederken kendince ya diyor işte siz demiyor muydunuz Mısır çok önemli? Esad'la diyalog kurmalı, Suudi Arabistan'ı bile kaybettik. İşte adam onu yapıyor diyor. Fakat mühim olan adamın dönmesi kardeşim. Burada eleştirilen, kritik edilen o. Türkiye elbette Mısır'la, Suriye'yle, diğer ülkelerle de ilişki. Yani o darbecidir. Onlar askeri darbeyle bizim sevdiğimiz lideri düşürdüler. Diplomasi böyle bir şey değil ki. Seninle de dışarısı öyle ilgili. Senin Erdoğan çok mu şey? Erdoğan da darbeci, Erdoğan da zalim. Ama dış dünya onunla Cumhurbaşkanı kabul edip ilişki götürüyor değil mi? Sen de diğerleriyle aynı ilişkiyi götüreceksin. Diplomasi böyle bir şey yani. Tabii AKP Genel Başkanlık katı rahatsız. Türkiye'de Türkiye Gazetesi'nde bir kulis haberi çıktı. 4 ayda Anadolu'yu dolaşacakmış. Kongre sürecinde herkesin sahada olmasını istemiş. Sahaya inin, çok çalışın, partimize katkı sunacak iyi insanlar bulun. Tek adam yönetiminde iyi insan bulamazsınız ve etrafınızdaki insanlar gittikçe daha da böyle yalaka, pespaye, kalitesiz, kifayetsiz insanlar olarak devam ederler. Bu şekilde yürür. Ama 20 kadar ili dolaşacakmış kongreler çerçevesinde falan. Bu orada da bir şeyleri konsolide etmeye çalışmak. Yani başka bir şey değil. O arada Hürriyet'te bir haber çıkmış. Anadolu'yu yansıtıyorlar diyor işte Erdoğan. İşte bu her 3 harp okulundan mezun olan kadınlar, üçünün de kadın olması falan. 3 kız birinci oldu, bu ilk kez oluyor. Normalde AK Parti zamanında kadınlar eve kapatıldı diyenlere iyi bir cevap falan filan diye de şey yapmış. Fakat durum pek öyle değil çünkü Okan Müderrisoğlu sabah da sonuçlarına katlanırlar diye özetleyebileceğimiz bir kulis aktarıyor AKP aynı MKYK toplantısından. Erdoğan o görüntüleri hoş karşılamadı.
Ben oradayken yapmazlardı demiş. Kayda geçirmiş bunu AKP kapalı toplantısında. Hem hoş karşılamadığını hem de ben oradayken yapmazlardı. Ben ayrıldıktan sonra yaptılar diyor. Ayrıca da bir tırnak içi ifade kullanmış ama bu muhtemelen Erdoğan ifadesi. Herkes yaptığının sorumluluğunu üstlenip neticesine katlanmak durumunda. Yani bu yazı mutlaka propaganda merkezinin teyidinden geçmiş, öyle sabaha basılmıştır. Öyle bakın yani mesele Okan Mokan değil yani. Bunlar zaten kendi fikirleri ve düşünceleriyle bir yazı kaleme alamayacak kadar kaypak, yalaka insanlar. Zaten Milli Savunma Bakanlığı da olay her yönüyle incelenmekte deyip inceleme başlatmış. Disiplin mevzuatı kapsamında disiplin suçu işlediler diyor. Kusuru ihmali olan personel hakkında kusur var, ihmal var diyor. Arada bunlar nasıl kaçtı? İşlem başı yapılacaktır. Ya bu organize bir eylem. Yani askeri öğrenciler emir komuta altında yürürler. Birkaç yüz kişinin birleşip de aynı tören alanının ortasında kılıç çatması ve bir yemin ve bunu da işte bir yemin irade etmesi ve bunu da çekip paylaşması falan organize bir şeydir yani. Dilruba'ya ikinci dava 4 yıl hapsi istendi. Gazetelerin iç sayfasında küçücük bir haber. Kimsenin haberi yok biliyor musunuz? Belki de ilk defa benden duyuyorsunuz. Daha önce anlatmıştım. Dilruba Kayserilioğlu hakkında yaptığı sokak röportajı, yani sokak röportajındaki ifadelerinden dolayı 2-3 konu vardı. Bunlardan biri de Cumhurbaşkanlığı hakaret. Fakat Cumhurbaşkanlığı hakaret iddiasıyla demek ki onu ayırdılar. O da yani o suç şeyi geri çekti. Avukatlar veya işte savcılık düşürdü filan gibi. Birkaç gün önceki yani son birkaç gündür yaptığımız yayınlarda bunu anlatıyorduk. Hani bundan da herhalde yargıda yaptılar şeyini, bir konudan 7,5 ay ceza verdiler. Meğer ayırmışlar dosyayı ve Cumhurbaşkanlığı hakaret iddiasıyla 4 yıla kadar hapis sistemiyle dava açılmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani Dilruba Kayserilioğlu'nun konusu devam edecek. Fakat fotoğrafta işte İzmir Barosu görülüyor ve İzmir Barosu yaptığı paylaşımda sokak röportajında söylediği ifadeler nedeniyle yargılanan Dilruba Kayserilioğlu'nun duruşmasına katıldık filan falan böyle şey. Keşke herkesin arkasında böyle bir baro olsa. Aman yani yaşadığınız şehrin barosuna güvenerek harekete geçmeyin. Barolar tamamen dosyaya ve kimliğe bakarak hareket ediyor. Dilruba Kayserilioğlu kadar şanslı değilsiniz. Fakat o arada Özgür Özel, bunu yeni fark ettim. 3 Eylül'de konuşmuş. Atlamışım ben, görememişim. Dilruba Kayserilioğlu'na ayar vermiş. Diyor ki bazı ifadeler vatandaşın kalbini kırabilecek, AKP'ye oy veren vatandaşın kalbini kıracak sözler.
Yani onların oy veren bir kitlesi var, alınmış olabilirler, bir şekilde düzelt falan demiş. Düzeltmeyince de Dilruba Kayserilioğlu lafların arkasında durunca da bozulmuş. Muhtemelen CHP ile arası bozuk şu ara. Bir daha da herhalde yan yana gelmeyecekler ama burada Özgür Özel profili önemli. Özgür Özel 5 aydır AKP tabanını kazanma peşinde. Ve yaptığı her şeyi bu motivasyonla yapıyor. Yani profili anlamanız için söylüyorum. Yani Dilruba olayına da böyle yaklaşıyor. AKP'ye oy veren vatandaşın kalbini kıracak sözler ettin Dilruba'cığım, düzelt. Durum bu. Ama Erdoğan kapalı toplantıda Özgür Özel'e, Hürriyet'in iç sayfasında küçücük bir paragraf bu. Özgür Özel'e tepki gösteriyor. İzmir'deki küfürbazı baş köşeye oturtmaları niyetlerini belli ediyor. Dilruba Kayserilioğlu'nun CHP ile, CHP Genel Başkanı ile yan yana protokolde oturması. Köpürmüş buna kapalı toplantıda Erdoğan. Küfürbaz diyor Dilruba'ya. Ondan zaten Cumhurbaşkanlığı hakaret davası da yola çıktı. 7,5 ay cezayı verdiler, geçtiler, şimdi yeni bir dava açıldı. Kendi içlerindeki savaşa düşmüş durumdalar. Bu arada CHP'nin içindeki savaşı teyit ediyor ve CHP'yi karıştırmak için CHP'nin karışması veya CHP'nin karıştırılmasının da bir saray politikası olduğunun bir yönüyle zımmen kabulü bu. İçeride küçücük bir satır bu yani. Bulup çıkartıyoruz sizin için. Evet, o röportaja yeni dava İHA geçmiş. Haberim olmadı yani, enteresan. Uğraşmaya devam ediyorlar. Fakat Demirtaş sustu, Türkiye sustu derken lafı getireceğim yer burası. Avukatı Mahsuni Karaman paylaşmış. Demirtaş'ın suskunluğu herkesi kendi konfor alanına sabitlemiş görünüyor. Herkes memnun, açık veya zımni bir uzlaşı var gibi. Devam da ediyor, okursunuz yayını pauslayıp ama bir kere daha söyleyeceğim. Demirtaş'ın suskunluğu herkesi kendi konfor alanına sabitlemiş görünüyor. Herkes memnun, açık veya zımni bir uzlaşı var gibi. Demirtaş sustu, Türkiye sustu derken bunu kastettim. Cezaevindeki bir liderin özgürlüğü kadar, bağımsızlığı kadar, serbest fikirleri kadar dışarıdakiler düşüncelerini hür biçimde paylaşamıyorlar. Kastettiğim bu. Demirtaş sustu, Türkiye sustu. O arada TÜZÜK kurultayını Sivas'ta başlatmış Özgür Özel. Böyle de birinci sayfa, yandaş gazetelerde böyle kocaman birinci sayfada da bu birinci sayfalarında haber oluyor. İktidar yürüyüşümüzü başlatıyoruz falan diye de işte Sivas Kongresi'nin yapıldığı yerden galiba bir fotoğraf paylaşmış. Yani altındaki yorumları okuyun bu tweet'in. Yani anca konuşuyor.
Bakın bir örnek verip bugünkü manşeti bağlayacağım. CHP siyasetine dair. Bu Sancaktepe Belediyesi'nin devasa işte saray gibi hizmet binası falan konuşuluyordu ya. Yeni belediye başkanı eski başkanın döneminde 1 Ocak 2024'te tarihi de var. 750 TL'den 4750 kilo baklava alındığını açıklamış. Yani 4750 kilo baklavayı ne yapacaksın arkadaş? Ayrı bir konu. Ve yani alınmış mıdır gerçekten, yoksa ne bileyim baklava sağlayan şirkete veya kişilere belediye kasasından bir para mı aktarılmıştır? Bu ayrı bir konu. Tamam, bunu çıkartıyorsun da burada oturmaya devam ediyor musun sen? Bu sarayda veya saraylarda veya belediye saraylarında. Yani sizin AKP tabanına, başta Dilruba olayından hatırlayın. AKP tabanına gerçekten kazanmak istiyorsanız önce bu sarayları kapatarak başlayabilirsiniz. Veya bu sarayları yıkın demiyorum elbette, o da ayrı bir zarar. Ama en azından başka bir şeye dönüştürün. Üniversite yapın. Böyle bir üniversite yok ya, kaç tane var? Hepsi apartman katlarında. Ne bileyim toplanma merkezi yapın. İşte büyük, çok amaçlı ne bileyim merkezler haline, kültür merkezleri haline dönüştürün. Yok, oturmaya devam ediyorlar. Ayrıca kendileri de zaten aynı sarayları yapmış durumdalar. İşte Büyükçekmece Belediyesi Hasan Akgün'ün yaptığı saray. Adam 7. kez seçildi. 7. mi 8. mi? O da bir sarayda oturuyor. Yani sizin saraylarla bir meseleniz gerçekten var mı yok mu, bunu ortaya koyun. Ancak o zaman belki AKP tabanını kazanırsınız, kazanabilirsiniz. Evet. Son not. Murat Ağırel'i tehdit eden iki isim gözaltına alınmış. Demek ki istenince bulunuyor. Sosyal ağlarda tepki büyüdü. Çok da büyüyünce bir biçimde harekete geçilmiş ve bulunmuş. Bu şekilde bir görüntü çeken, paylaşan, işte bunu ne bileyim tehdit edeceği muhatabına ulaştıran insanlar bir şekilde çağ ve işte takibat neyse çok ilerledi. Bulunur anında, saatler içerisinde bu teknoloji mevcut. İstenirse bulunuyor işte, bunu gösteriyor. Bunu göstermesi açısından önemli. Tekrar geçmiş olsun diyor ve bir manşeti daha kapatıyorum. Bugün Perşembe, yarın Cuma, haftanın son manşeti. Yarın Cuma. Haftanın son manşetinde buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.